Selamünaleyküm BlindLife aile. Bugün Stadthagen şehrindeyiz ve benim arkamda eşim az sonra kitabından okuyacak. Ona göre bir içeri gidelim, biraz bir bakalım. Tabii ki Almanca okuyacak ama o konuda da biraz size tercüme edebilirim. Belki de eşim biraz Türkçe konuşur. Veyahut da baştan duymuşsunuzdur. Onu da bilmiyorum. Hadi geç. Stadthagen yirmi iki bin kişi oturuyor burada. Hannover en yakın şehir. Gezelim. Evet arkadaşlar, burada kitapları var. Şimdi bu, bu tam oturan insanları göstermek istemiyorum size tabii ki. Ee, ama burada elli kişi falan var, bayağı dolu. Şimdi eşim de başlayacak okumaya.
Störte es, dass ich die Tafelkamera nach jedem Raumwechsel auf- und wieder abbauen musste, und so durfte ich diese in manchen Stunden nicht mehr nutzen.
Evet, şimdi eşim e, bir arkadaşla buluştu. Arkadaşla yemek yemeye gidiyor biraz. Ben dedim bir otele gideyim, biraz bir relax yapayım. Kameraların şarjlarını doldurmam lazım. Çünkü bugün akşam e, burada merkezde daha bir elli kişi daha gelecek. Onlar da e, kitabından okuyacak. Togo'ya nasıl gitti, Togo'da nasıl geldi, görme engelli konusu falan. Ben de şimdi bilmiyorum, yolda mı gidiyorum yoksa bu yaya yolu mu? Sizden birisi biliyor mu? Ve geliyoruz otel turuna. Görme engelliyim. Giriş kapısı. Kapıdan girdikten sonra direktmen on iki hizada ayna var. üç hizada ikiden üç dört hizaya kadar dolap. E, ceketim orada asılı. Girişten direktmen on bire on on bire doğru dönersen direktmen büyük yatak gözüküyor. Ve bir iki adım ileri girersen daha sol taraflarda mesela burada e, televizyon var. E, bu el silmek için. Tablet var, e, masa var. Pardon, televizyon burada değil ki. Ben ne diyorum ya arkadaşlar? Ben o kadar uygun var. Televizyon direktmen yatağının sol tarafındaysa e, televizyon sağ tarafında. Bu Alman Koreyalı otel. E, çok iyi çünkü burada gördüğünüz gibi e, normal camlar var. Şunları bir göstereyim sizlere. Normal camlar var. Görme engelliler için ses e, testi. Ve bunun önünde Koreyalı e, şey var. Hop, e, kapatma açmalı. Birisi bize bakıyor. E, <laughs> kapatma açmalı, nasıl diyeyim? Beyaz, siyah, e, normal hmm, gardine. Gardine Türkçesi neydi? Ne biliyorsun, perde. Bu karanlık perde. Bunun önünde de e, sağa sola itebiliyorsun. Beyaz perde gibi bir şey ama böyle işte plastikten. Tam bilmiyorum nasıl diyeceğim Koreli. E, Türkçe. Lavaboya girelim. Lavabo çok güzel. Direktmen girişte sağ tarafınızda duş kabini var. Çok güzel duş kabin. Girişten direktmen on iki hizada lavabo, tuvalet ve e, şimdi üç hizada bu e, kalorifer kula şeyini koyuyorsun oraya. Havluyu. Sağ tarafta direktmen ayna var, biz varız. El yıkamak için ses çeki. Evet, su çalışıyor. <laughs> Ve komik olan duş kabin. Burada bir cam var. Bak bak. Şurada bekle.
Ben şimdi duşa girsem duşun kabinden, kabından, kabin kapısından bana bakabiliyorsun ve özellikle cam da var. Şimdi bu kanala çok yeni kişiler geldi. Onun için kısaca bir anlatmak istiyorum. Benim e, eşim bir kitap yazdı. Görme engelli, beyaz bastonluyla Togo'ya. E, öyle bir kitap yazdı. Çünkü kendisi de görme engelli. Bir sene Togo'da yaşadı. Bugün de burada o kitabından okuyor. E, Türkçesinde özel kelime vardır. Onu şu an bilmiyorum. Ve onun için bütün gün Stadthagen şehrindeyiz. Etrafını size bir film olarak çekiyorum. Ee, ve ben tabii ki çok çok mutluyum eşime. elli kişi önünde kitabından bir parçaları okudu. Ben çok mutluyum ve bugün akşam daha elli kişi gelecek. Bayağı büyük bir organizasyon oluyor. Bayağı güzel oluyor. Ve ben tabii ki eşime karşı çok um, mutluyum ve ne diyorlar Türkçesinde? Ah, şu kelime eksikliği var ya, bakalım on bin aboneye kadar bir şey öğreneceğim burada. Ee, çok seviniyorum, öyle diyelim. Şimdi ben biraz bir şarjları doldurayım, biraz bir yatayım, uyuyayım, iki saat sonra devam gidiyoruz. Bu arada benim izleyicilerim hepsi Türkiye'den ama sizin Almanya'da tanıdıklarınız var mı? Varsa hangi şehirde mutlaka yorumu yazın. Evet arkadaşlar, test, ich habe direkt auf die Aufnahmetaste gedrückt, mal sehen, wie das kommt. Yemek yedik. Yemek yedik ve şimdi direktmen karşıya geçiyoruz. Ee, orada değil galiba. Ama bu tarafta yemek yemeye. Pardon, yemeği yedik. Ah, ben de heyecanlıyım arkadaşlar. Bu karşıdaki binada e, galiba bu şehrin en eski binası. Tam bilmiyorum. Orada şimdi akşam elli kişiye Yasmin eşim okuyacak. Gidelim bakalım nasıl olacak. Şimdi Türkiye'lerde de hep ağaçlar maaşlar var ya yolunda. Burada bir şerit var. Buradan mesela bastonla buraya çarpıyorsun. Çarpmasan aradan gidersen direktmen buraya doğru kafandan falan çarparsın. Bu da demektir Almanya'da da her şey süper değil arkadaşlar. Birkaç dakika sonra başlayacak arkadaşlar. Şimdi ön tarafında e, piyano var. Sağ tarafta eşim var. Orada oturacak, okuyacaklar. Burada sonra müzik olacak. Arkada da birisi gitar oynayacak. Bu konularda bakalım çok güzel olacak. Hadi güzel bir akşam geçirelim beraber.
Jahren. Am Ausgang von Sokodé hielt das Auto dann direkt wieder an, zwecks einer kleinen Reparatur. Wir nutzten den Halt und kauften vor Ort an einem Stand Bouilli, also so ein, ja.
Evet. Bitti. Eşim okudu. Çok güzeldi. Maşallah güzel yaptı. Evet, şimdi bitti. Kısaca bir eşime soruyorum. Magst du ganz kurz in zwei Sätzen auf Deutsch sagen, wie es für dich war?
Oh, es war super krass, weil einfach, ja, so ein großes Publikum da war und ähm, so eine schöne Stimmung auch durch die Musik geschaffen wurde.
Çok kişiler vardı, çok iyiydi, çok iyi müzik vardı. O konuda e, çok beğendi, sevindi. Ich hoffe, ich habe es gut übersetzt. Umarım iyi tercüme etmişimdir. Şimdi otele gidelim. Ya biliyorsunuz, gelecek videoda görüşürüz. Hadi bye.